Herkese merhaba. Bugün sizlere Yüzüklerin Efendisi'nin 20. yıl şerefine kitaplarımı, Funko'larımı, benim için özel olan Yüzüklerin Efendisi ile ilgili bazı şeyleri anlatacağım ve göstereceğim. O yüzden hiç vakit kaybetmeden kitaplarla hemen başlıyoruz. Yüzüklerin Efendisi'nin biliyorsunuz ki ilk kitabı Yüzük Kardeşliği. Ben bu kitabı yıllar yıllar önce aldım. Çünkü hatta ne kadar sararmış görebilirsiniz. Birinci kitabı, ikinci kitabı ve üçüncü kitabı var ve bunları aldığım sene okumuştum ama sonra tamamen unuttum. O yüzden tekrardan okumak istiyordum. Ve daha sonra ben Yüzüklerin Efendisi'nin tek cildini, koca kütüğü aldığımda okumaya tekrardan başladım. Ve iyi ki de tekrardan okumuşum çünkü çoğu şeyi hatırlamıyormuşum bile. Bu arada şey de çok soruluyor bana. Yani bu baskıyı mı alsak yoksa tek tek mi alsak diye. Ya bu tamamen size kalmış aslında. Sonuç olarak içerik aynı ama şöyle bir durum var. Tek baskıda tabii ki puntolar daha küçük. Yani hani birleştirildiği için daha küçük ama bunda puntolar daha büyük. Ben ikisini de tercih ettim ama ilk aldığım tek tekti. Sonra tek cildi aldım. İyi ki almışım. Bu arada ben bu tek cildi bitirdikten sonra böyle düşündüm. En sevdiğim kitap sanırım Yüzük Kardeşliği oldu. Karakterleri ilk defa tanıyoruz. Orta Dünya'yı tanıyoruz. O yüzden bunu okurken inanılmaz etkilendim. Sonra en sevdiğim kitap Kralın Dönüşü oldu. Çünkü savaşlar ve bir şeylerin sona ermesi, hikayeden kopuyor olmanız çok hüzün verici. Şu son kitapta Gandalf'ın söylediği bir cümle var. İnanılmaz hoşuma gidiyor o cümle. Hemen okuyacağım size. Evet işte sevgili dostlar, sonunda burada denizin kıyılarında Orta Dünya'daki yol arkadaşlığımız bitiyor. Barışla gidesiniz. İşte burası. Ağlamayın demeyeceğim çünkü bütün gözyaşları kötü değildir. Gerçekten öyle. Yani o cümleyi okudum, böyle gözlerim doldu çünkü adeta yaşadığım bir dünyadan ayrılıyormuş gibi hissettim. Beni çok etkiledi. Neyse, sonraki sevdiğim kitap ise İki Kule oldu. Böyle bir seriyi bir kez daha tamamlamış oldum. Muhteşem bir his. Ayrıca Amazon'a gelecek dizisini de merakla bekliyorum. Sonraki devam kitaplarım, bu da çok eski bir kitabım. Húrin'in Çocukları. Merak ederek almıştım ama maalesef çok sevdiğim bir kitap olmamıştı. Ama bunun baskısı çok güzel. İthaki bunu tekrardan bastı. Daha farklı bir kapakla bastı. Ama şu çizimler bence bu kitaba çok hoş bir hava katıyor. Bakın bu da böyle. Sanırım bu baskısı yok ve sahaflarda oldukça yüksek fiyata satılıyor. Sonraki kitabımız, bunu yeni almıştım zaten. Kullervo'nun Hikayesi. Aslında amacım tamamen Tolkien'in kitaplarının hepsini toplamak. Yani hemen hemen hepsini topladım sayılır. Özel baskıları saymazsak, resimli baskıları özellikle. Onlar maalesef sahaflarda çok pahalıya satılıyor. Düzgün bir fiyatta görürsem belki alabilirim ya da İthaki umarım tekrardan basar, kesin alırım. Sonuç olarak hepsini toplamaya çalışıyorum. Bir sonraki kitabım Beren ile Lúthien. Bu da yine yeni baskılardan bir tanesi. Kapağı çok güzel bence. İçerisinde şu tarz çizimlerin olması da aşırı güzel geliyor bana. Bu da aynı şekilde. O yüzden bunu da merak ediyorum. Bunu da en yakın zamanda okuyacağım ve bir sonraki Tolkien kitabım Gondolin'in Düşüşü. Bunu da daha okumadım. Zaten bunu da yeni aldım. Bunda da aynı şekilde Beren'le Lúthien'deki gibi şu tarz çizimler var. O yüzden bunu da en yakın zamanda okuyacağım. Bunun da kapağı bence çok güzel. Yani anlayacağınız burada Tolkien'in kitaplarını yavaş yavaş biriktirdim sayılır. Bayağı bir ağırlar. Onun dışında bir de tabii ki en sevdiğim baskılardan bir tanesi Tolkien'in Mirası var. Evet, bu çok güzel bir baskı bence. Çok özel bir baskı. İlk kitabımız bu. Bunun da kapağı aşırı tatlı. Bu arada baskılar gerçekten çok güzel. Ve hani puntoları da böyle çok aman aman böyle çok küçük değil. Gayet rahat bir şekilde okutuyor kendini. Bir de benim en sevdiğim şey bu baskılarını şömizini çıkartınca hepsinde farklı bir renk oluşu. Tabii ki böyle küçük olması da çok tatlı duruyor. İçinde böyle çizimlerin olması ya da haritaların olması da çok güzel. Ve bir diğeri bu. Bu da çok aşırı güzel geliyor bana. Hemen bunun da bakın iç rengi çok tatlı. <laughs> Çok seviyorum bunun iç rengini de. Bakın burada da bu tarzda böyle bir çizimleri var. Böyle. Bunun da içinde yine çizimler var. Bence bu da çok tatlı bir baskı. Kapak ve bunların dokuları gerçekten çok hoş. Ve tabii ki en sevdiklerimden bir tanesi Hobbit. Hobbit'i çok seviyorum gerçekten. Bu arada şu yani tek cildi okumadan önce Hobbit'i okudum. Eğer seriye başlamak istiyorsanız kesinlikle bence Hobbit'le başlayın. Hobbit'i okuyun, o dünyaya alışın, diline alışın. Ondan sonra da Yüzüklerin Efendisi'ni okuyabilirsiniz. Hobbit'in şömizinin içi böyle siyah ve tabii ki burada da böyle onun da yine haritaları var. Ve bence bu Hobbit'in en önemli özelliği Tolkien'in kendi yaptığı kapak. Yani hatta şöyle bir şey yazıyor içerisinde. Yayın evine bu kapağı götürdüğünde renkli baskı çok pahalı olur diye siyah beyaz basılmış. Ve burada da renklendirilmiş halini görüyoruz. Bakın ejderha da burada. Çok seviyorum Hobbit'i. Kesin yani Yüzüklerin Efendisi'ne başlamasanız bile bence Hobbit'i okuyun. Çok keyifli. Ve en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Tom Bombadil'in maceraları. Yani bu karakter filmde maalesef çıkarılmış. Çok üzücü. Çünkü çok değişik bir karakter. Yani sürekli dans eden, şarkı söyleyen, böyle hiçbir şey umurunda olmayan bir karakter ama inanılmaz güçlü. Ve o yüzden böyle onu ilgi çekici yapıyor aslında bu karakter. Bunu da hatta bence sıradaki okumama ekleyebilirim. Bu kitap da böyle çok tatlı, kapağı vesaire çok güzel. Burada da Tom Bombadil'i görebiliyoruz. Ve son kitabımızda bu. Bunun arka çizimi, ejderhalı olan çizimi çok güzel değil mi? Bayağı seviyorum. Bunu da bayağı seviyorum. Bunu da hemen iç rengi de yeşil. Bunu göstereyim. Şu çizimi de böyle göstereyim. Bu baskı gerçekten çok tatlı. Çok çok seviyorum yani. Hepsini okumasam bile kitaplığımda olması, onu görmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. O yüzden çok sevdiğim bir baskı bu Tolkien'in Mirası. Dediğim gibi Tolkien'in Mirası'nı topluyorum. Yani sanırım iki kitabım kaldı. Bir tanesi Bitmemiş Öyküler, ötekisi de Silmarillion. İkisini ayrı sitelerden verdim. Hemen şimdi şu Amazon kutusunu açalım beraber.
Ha, Amazon'dan aldığım iki tane kitap vardı. Bir tanesi <laughs> anlatacaklarımla alakası ama Periler Ülkesi'nden Nefret Ediyorum'un ikinci cildiydi. Bunu bir önceki videomda, çizgi roman videolarımda anlatmıştım. Sonra ikincisinin çıktığını ama almadığımı hatırladım. O yüzden Amazon'da görmüşken hemen aldım. Birinci cildin maalesef baskısı yokmuş bu arada. Soranlar çok oluyor ama maalesef baskısı yok. Asıl Tolkien'in kitabı Bitmemiş Öyküler. Yalnız kitap bayağı bir kalınmış gördüğünüz gibi ve çok çizik geldi. Yani siyah kapağın evet çok güzel duruyor ama maalesef böyle hasarlı geliyor ve çok üzücü böyle olması. Çünkü çizgileri, lekeleri vesairesi falan çok belli oluyor. Neyse, Bitmemiş Öyküler Tolkien kitaplığımda yeni eklenen bir kitap oldu. Son bir kitabım kaldı. O da Silmarillion ve o da kitap sepetinden sipariş verdim ama hala gelmedi. Tolkien'le ilk tanışmam aslında Yüzüklerin Efendisi'nin ilk filmiydi. Ve ben o filme gittiğimde inanılmaz büyülü bir dünyaya girdiğimi hissettim ve benim için ondan sonrası çok değişti. Çok farklı bir bakış açısına büründüm. Hatta ilk yaptığım dövmem elf fontuyla benim için anlamlı olan bir dövme yaptırdım. Yani elf fontuyla yazıyor ama Türkçe yazıyor. Şu an göğsümü <laughs> çıkartıp gösteremeyeceğim ama size şeyi paylaşacağım. Fotoğrafı paylaşacağım. Ne yazdığını da söylemeyeceğim. Onu sizin bulmanızı istiyorum. Yorumlarda doğru ya da yanlış söyleyeceğim size. Ve bir sonraki göstereceğim şey Middle Earth haritası. Yani şu an parlıyor mu, nasıl gözüküyor göremiyorum ama ben bu haritaya bayıldım. Yani bu haritayı Reddit'te buldum. Reddit'te biri paylaşmış. Zaten Google'a şey yazarsanız, hani Middle Earth Map Reddit yazarsanız ilk çıkan sayfada bu çıkıyor. Böyle 3D gibi çizilmesi ve ayrıntıları müthiş. Gerçekten çok güzel. O yüzden bu haritayı direkt çıkarttırdım. Sonra ama mesela bunu ben yazdım. Da yüzüğün üstündeki cümleler yazıyor. Bunu ben ekledim ve burada da küçük bir yine Middle Earth haritası var. Onu da ben ekledim. Çok güzel oldu. Duvarında asılı duruyor. Bir sonraki göstereceğim şey söylemiştim size. Yüzüklerin Efendisi ile ilk Yüzük Kardeşliğiyle tanıştım. Tabii o zamanlar böyle VCD çok popülerdi. Bizde de VCD player vardı ve ben de gidip hemen internetten böyle Yüzüklerin Efendisi'nin tüm filminin birleştirilmiş <laughs> halini almıştım. Ve bununla ilgili şöyle bir anım var. Çok enteresan bir şekilde. Bunu muhtemelen hepsi buradan sipariş etmiştim. Ve geldikten sonra dedim ki bu ilk filmden başlayıp son filme kadar aralıksız izleyeceğim. Böyle özel ihtiyaçlar hariç izleyeceğim. Tahmini böyle saat, yani öğleden sonraydı ve başladığımda Gece bitmişti. Bittiğinde ben evin içinde yüzük benim şeklinde geziyordum. Çünkü çok <laughs> etkilenmiştim ve beynim bulanmıştı. Aralıksız izlemek çok fazla gelmişti. Film zaten hani böyle bir karışık karakterleri, dünyayı ve hani olayları izliyorsunuz ama yani ki izlemiş olmama rağmen üst üste izleyince böyle kafayı sıyırdım. Gollum gibi efendimiz diye böyle <laughs> evin içinde geziyordum. Çok güzeldi yani. Bu VCD'nin özelliği dediğim gibi hepsinin birlikte olması ve içinde böyle film sahneleri var. Bu şekilde. Ve böyle deli gibi uzuyor yani hani. Ve benim için çok önemliydi böyle. Çok çok etkileyiciydi o zaman böyle bir şey almak. Böyle her böyle sahne, her bir CD kısmını açtığında böyle görselleri görünce, ki benim görselleri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Yani bu tarz şeylerde delirmiştim. Aşırı hoşuma gitmişti. Maalesef şurası biraz böyle bir kırıldı. Zaten CD'lerin yerinde de şöyle görseller var. İyi ki almışım o zaman çünkü hatıra kalmış. Yani VCD sonuç olarak yani çok bir şey yok. Bir sonraki göstereceğim şey Kafka Okur Dergisi Yüzüklerin Efendisi sayısı. Bunu aslında bana Instagram'dan bir takipçim hediye gönderdi ve bana şey söyledi. Hani ben senin hikayelerini izlerken çok eğleniyorum, mutlu mutlu oluyorum ve ben de sana bir şey yollayarak seni mutlu etmek istiyorum dedi, eğer adresini verirsen dedi. Ki biz uzun zamandır hani zaten sohbet ediyorduk onunla ve bana bunu yollamış. İnanılmaz hoşuma gitti çünkü içerisi tamamen böyle Yüzüklerin Efendisi ile alakalı çizimler, anlatımlar var. Burada Tolkien'i anlatıyor. Gollum'un çizimi var. Keza Frodo'nun çizimi var. Legolas ve Gimli'yi göstereyim size. Mesela Arwen ve Aragorn'un çizimi var. Bunlar da çok güzel ve en son yine Frodo'nun yüzükle beraber çok farklı bir çizimi bulunuyor. Çok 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 hoşuma gitmişti. Çok tatlı gelmişti bana. Ona da buradan teşekkür ederim. Böyle hoşuma gitti. Ve yine ufak bir hediyemiz var. Bunu da Instagram'dan Instagram arkadaşım Nihal Funko anahtarlığı yolladı. Ona da buradan tekrardan teşekkür ederim. Ve sırada tabii ki Funko'larımı göstereceğim. İlk Funko'muz Aragorn. Kılıcı, pelerini, elindeki yüzüğü ve kolyesiyle inanılmaz güzel duruyor. Bu Funko'yu oldukça seviyorum. Ve bir sonraki Funko'muz Frodo. Burada onun da pelerini ve kılıcıyla beraber burada çok güzel duruyor. İnce işçilik var. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Filmi izleyenler biliyor. Hani en çok sevilen karakterlerden bir tanesi Frodo. Ki Frodo evet başrolde ama kitapta şöyle bir durum. Çoğu işi aslında Sam yapıyor. Yani Sam olmasa Frodo aslında muhtemelen asla bitiremeyecekti. Filmde de bunu vermeye çalışmışlar ama kitapta bunu çok daha net anlıyorsunuz. Yani bazen şeyi duyuyorum böyle Sam karakterini sevmiyorum falan diyorlar.
Ha, kitabı okumadın muhtemelen. Kitabı okumadığın için Sam'i sevmiyorum diyorsun. Ama filmdeki Sam'le yani kitapta okurken o Sam'i çok farklı hissediyorsun. Nötr olabilirsin o karaktere karşı. Favorin olmayabilir ama sevmiyorum demek bilmiyorum. Neyse, bu işte Frodo. Ve bir sonraki Funko'm Galadriel. Bu karaktere bayılıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. En sevdiğim karakter kesinlikle Galadriel. Yani benim için inanılmaz büyülü geliyor. İlk filmde izlediğimde Yüzük Kardeşliği ekibi Galadriel'i ziyaret ettiklerinde onu o şekilde büyülü bir şekilde görmek, kitabında da okurken Galadriel'le tanışma anını okumak muhteşem. Çok büyülü bir karakter geliyor bana. Çok farklı bir karakter geliyor ve tabii ki çok güçlü bir karakter. O yüzden en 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 sevdiğim karakterlerin başında geliyor Galadriel. Bu halini Galadriel'in hatırlarsınız. Teste giriyor aslında ve bu Funko da bu arada Special Edition. O yüzden aşırı seviyorum bu. Evet, test sırasında Frodo ona yüzüğü uzattığında Galadriel bu hale dönüşüyor ve konuşmaya başlıyor. Hatırlıyor musunuz? Cümleleri çok net hatırlamıyorum. O filmdeki o muhteşem sahne. İnanılmaz etkilenmiştim izlerken. Muhteşem bir Funko benim için. Çok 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 değerli ve rengine bayılıyorum. Tam o sahneyi yansıtıyor. Ve çoğu kişinin sevdiği, yani filmde herhalde en sevilen karakterlerin başında geliyor. Legolas. Dıdıdıdıdıt. Elf gözlerim neler görüyor Legolas. Aynen öyle. Çünkü bu karakteri de oldukça seviyorum. Ve bu Funko'su ince işçiliğiyle beni benden alıyor. En sevdiğim Funko'lardan bir tanesi. Çünkü gerçekten çok güzel yapılmış. Ve en sevdiğim karakterlerden yine bir tanesi. Evet, Gandalf. Gandalf'ı da gerçekten çok seviyorum. Çok farklı ve etkileyici bir karakter benim için. Özellikle kitapta Tolkien Gandalf'ı çok iyi vermiş. Gerçi filmde de çok iyi. Çok etkileyici bir karakter. O yüzden Gandalf da en en sevdiklerimden. Bu Funko son filmde en son savaşa gittikleri sahneden bir görüntüsü çok iyi değil mi? Bu da Special Edition. Yani şu çamur lekelerine kadar hepsi yapılmış. Tabii ki burada Ak Gandalf. Bir sonraki Funko Merry Brandybuck. Evet. Çok güzel değil mi? Elinde birasıyla beraber duruyor. Pippin maalesef Türkiye'de yok. Yani Pippin Funko'su. O yüzden onu daha alamadım. Onun elinde de normalde piposu var. Çünkü sürekli biliyorsunuz o pipoyu içtiği için elinde o duruyor. Sam'in Funko'sunu da çok istiyorum ama o da yok. Yani Türkiye'de çok az çeşit var. Mesela Gandalf'ın gri halinin de Funko'su var ama şu an hiçbir yerde bulamadığım için alamıyorum. Ve son iki Funko'm bence kalite olarak inanılmaz ince detayları olan çok başarılı bir Funko. Evet, The Witch King. Gördüğünüz gibi yani kılıcının alev alması, tacı, duruşu, yani şu detayları inanılmaz başarılı. Çok seviyorum. Hatta Yüzüklerin Efendisi ile ilgili ilk aldığım Funko bu olması lazım. Evet. İlk aldığım Funko bu ve Çok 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 sevmiştim. Son Funko'muz Dunharrow King. Hatırlarsınız son filmde Aragorn savaş için bunları çağırıyordu. Lanetten kurtulmaları için onları savaşa çağırıyordu ve onlar da geliyordu. Bu da onların kralı. Bu da çok sevdiğim. Bunu da zaten size daha önce de göstermiştim ama yine göstereyim dedim. Size Yüzüklerin Efendisi ile ilgili göstereceğim eşyalarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ayrıca dövme ile alakalı fikirlerinizi merak ediyorum. Bakalım ne yazdığını bilebilecek misiniz? Yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.